Herkese yeni bir videodan iRacing W on iki simülasyonundan merhabalar. Bugün iRacing'de Almanya Grand Prix'sinde, yani Hockenheim pistinde gerçek F bir araç verileriyle yapılmış olan Mercedes W on ikiyi kullanacağız. Aslında bakarsanız Mercedes W on iki eklentisi geçen sene eklenmişti ama ben yeni deneyebilme fırsatı buldum. Videonun başında videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu konuda desteğinize ihtiyacım var ve abone olursanız bunun gibi içerikleri kaçırmazsınız. Yıl sonuna kadar otuz iki bin abone olmaya çalışıyoruz. Desteğinizi bekliyorum. Hem videoya beğeni atmayı unutmayın hem de abone olursanız güzel olur. Yorumlara görüşlerinizi de bekliyorum. Bu eklentiyle ilgili gerçekten hani nefesim kesildi. Biz şu ana kadar F bir oyunlarıyla hiçbir şey yapmamışız. Gerçekten öyle bir durum var. Tabii ki iRacing çok daha üst seviye bir yer. Aracın her türlü ayarı var. Ve en önemlisi şu, bu araba Mercedes'in kendi verileriyle yapılmış. Yani bizim normal şartlar altında ev ortamında F bir aracına en yakın alabileceğimiz hissiyat burası. Assetto Corsa vesairede yine çok iyi modlar var ama buradaki mod, yani aslında eklenti diyelim, tamamıyla resmi bir mod. Yani Mercedes'in kendi verileriyle yapılmış dediğim gibi. Aracın birçok ayarı var. M G U K ayarı, işte E R S versiyonu, aracın, e, daha sonrasındaki yere basma gücü konusundaki değişiklikler, her şey çok fazla etki ediyor. Ve birçok ayar olduğu için hepsini çözebilme konusunda pek ilerleme kaydedemedim. Açıkçası iRacing'de de hiçbir tecrübem yok. Buradaki dediğim gibi olay çok daha üst seviyede kalıyor. Tamamıyla simülasyon tarafındayız. Şimdi bir ilk başta yavaş yavaş medium lastiklerle bir tempo bulmaya çalışacağız. Sonrasında yumuşak lastiklere geçeceğiz. Lastikler konusunda lastiklerin gerçek hayattaki görünüşüne çok yakın bir hissiyat var. Hani fren yaptığınızda lastikler ona göre tepki veriyor ya da blokaj yaşadığınızda kauçuk parçaları yine lastiklere yapışıyor. Her anlamıyla aşırı detaylı. Hani bunları çözmek gerçekten zaman alır ama elimden geldiğince şimdi bunları yapmaya çalışacağız. iRacing'de şöyle bir olay var bildiğim kadarıyla. Tamamıyla kokpit içerisinden sürebiliyorsunuz. Yani başka bir kamera açısı yok bildiğim kadarıyla. Ve o yüzden kokpit kamerasından devam edeceğiz. Şimdi baktığımızda E R S tarafında Quali modundayız. Yani sıralama versiyonundayız. Dengeli mod var veya şarj edebildiğiniz mod var. Birçok ayar var dediğim gibi. İşte diferansiyel ayarı, sonrasında viraja giriş ayarınız gibi fazlasıyla değişiklikler mevcut. Şimdilik derecemiz çok iyi değil. Bu arada şöyle bir durum da var. iRacing'de pistleri bile parayla satın almak zorundasınız. Ben, e, Hockenheim'ı almayı tercih ettim. Spa'yı da alabilirdik ama Hockenheim'da bayağıdır yarışmıyoruz. O yüzden burayı tercih ettim. Şimdi bakalım, biraz daha iyi başladık tura. Almanya Grand Prix'sinde iki bin on dokuzda en son yarış yapılmıştı. iki bin yirmide yine Nürburgring'de bir yarış yapıldı ama Hockenheim'da yapılmamıştı.
Hockenheim'da birinci viraja curb konusunda biraz daha taşabiliyorsunuz. Hani o dönemler F I A özellikle iki bin on sekizde pilotlara bu konuda biraz esneklik tanımıştı. sıfır nokta iki saniyelik bir kazancımız var. Sürüş hissiyatı açısından şunu söyleyebilirim. Biz F bir oyunlarında hiçbir şey görmemişiz. Gerçekten aşırı farklı. Sadece şöyle bir durum var. Çekiş yakalamak, traction yakalamak biraz daha benzer. O konuda benzer olduğunu söyleyebilirim. Ama aracın savrulması, davranışı veya fiziklerin hissettirdikleri curb hissiyatı, sonrasında ani yön değişimlerinde hiçbir alakası yok F bir oyunlarıyla. Tabii gerçekçi olan bu. Biraz dışarıya taşıyoruz. Biraz değil, bayağı bir dışarıya taştık. Kontrolü kaybetmek fazlasıyla kolay. Dediğim gibi F bir oyunlarıyla ilgili benzer tek yönü muhtemelen çekiş yakalamak. Onun dışında benzer bir yön yok. Aracın davranışları tamamıyla farklı. Zorlandığım nokta şurası. Fren yapmak biraz zor. Evet, şimdi bir de yumuşak lastikleri deneyeceğiz. Şöyle bir olay var. F bir oyunlarında mesela lastikleri değiştirdiğinizde, yeni lastiklere geçiş yaptığınızda pitten çıkar çıkmaz lastiklerin o üstündeki parlak tabaka kalkmıyor. Ama burada iRacing'de o kadar detaylı yapılmış ki lastiğin belirli bir bölümü bu parlaklıktan kurtulurken gerçek hayatta olduğu gibi belirli bir bölümünde parlaklığı görüyorsunuz. Hani gerçekten nefesim kesildi ilk girdiğimde. O kadar iyi yapılmış ki umarım iki bin yirmi iki araçlarıyla ilgili de bir çalışmaları olur iRacing tarafında. Mercedes'i de bu konuda tebrik etmek lazım. Dediğim gibi gerçek hayattaki verilere fazlasıyla yakın bir geri bildirim verdi iRacing tarafına. Aracın şu anda iki bin yirmi aracına göre biraz daha yavaş olduğunu söyleyebiliriz taban kuralları nedeniyle. Bu tarihin en hızlı F bir aracı değil ama yine de iki bin yirmi iki araçlarına göre kat kat hızlı. Hani iki bin yirmi W on bir gelse ne olurdu onu da düşünemiyorum. Yumuşak lastiklere geçiş yaptığınızda virajlardaki savrulma etkisinin fazlasıyla azaldığını hissedebiliyorsunuz. Hani onu aşırı derecede güzel şekilde yansıtabilmişler. Şimdi yumuşak lastiklerle bakalım ne kadar geliştirebileceğiz turumuzu. Genellikle dediğim gibi frenaj konusunda zorlanıyorum. Burada gördüğünüz üzere bayağı bir dışarıya taştık. Ve fazlasıyla vakit kaybettik. Ne yazık ki yarım saniye geriye düştük medium lastiklerdeki derecemize göre.
Şöyle bir durum da var. İsterseniz Halo'nun o ön bölümündeki kısmı kapatabiliyorsunuz. F bir oyununda olduğu gibi ama ben gerçekçi olması açısından kapatmadım. Hani tamamıyla F bir pilotları ne hissediyor bunu görebilmek açısından. Mesela F bir iki bin on sekizde ben bu pistte fazlasıyla hızlıydım. Ki geçen senede geri dönüş videosunda gördünüz. Neredeyse yapay zeka seviyesi maksimumda ama ona rağmen çok hızlıydık. Burada öyle değil işler. Hani alışmak hiç kolay değil. Yine aynı bölümde dışarıya taşıyoruz. Vakit kaybettik. Gördüğünüz üzere dışarıya taştığımızda lastiklerin üstündeki etki fazlasıyla hissedilir bir yapıda. Bir hafta kadar burada vakit geçirebilsek, işte bu diferansiyel ayarları, giriş ayarları, sonrasında motor freni konusundaki değişikliklere adapte olabilsek dereceyi muhtemelen bir iki saniye aşağı indirebiliriz. Şu anda iRacing tarafındaki mekaniklere alışmaya çalışıyorum. Tabii bu iRacing konusunda bilgisi olmayanları da bilgilendireyim. Aylık bir abonelik durumu oluyor. Her ay aboneliğiniz olduğu için o şekilde bir ücret ödüyorsunuz. Ama ona karşılık aldığınız her şekilde araçlar güncelleniyor. Sonrasında pistlerde bir değişiklik olursa bunları hemen ekliyorlar. Tamamıyla simülasyon aşıkları için yapılmış bir ortam söz konusu. sıfır nokta dört saniyelik bir kazancımız var şimdilik. Özellikle birinci sektör sonundaki frenaj beni zorluyor. Burada güzel zaman kazandık. sıfır nokta sekiz. Bazen aracın arkasını atacağını düşünüyorsunuz. Evet. Şimdi arkasını bıraktı gördüğünüz üzere. En hızlı dereceyi kaydetmeye çalışıyoruz ama son bölümde yere basma gücünü değiştirdiğimizde aracın hissiyatı nasıl tepki verecek? Buna da bakacağız. Tura pek iyi başlayamadık. E R S'miz kapalı olduğu için. Bu E R S konusunda bilgisi olanlar varsa yorumlara yazarsa güzel olur. Çünkü bazen E R S kilitleniyor ve değiştiremiyorum. Ne kadar ayarlarla uğraşsam da o konuda bir sıkıntı yaşandı. Hani bu şekilde kalıyor. Ya atak modunda kalıyor ya da sıralama modunda. Bunu düzeltmek için bayağı bir uğraştım ama hiçbir şekilde olmadı. Tekrar simülasyonu geri açmam gerekiyor. Az önce mesela spin attığımızda lastiklerin üstündeki etkileri görmek cidden inanılmaz ya. Videonun başında bahsettiğim gibi gerçek verilerle yapıldığı için en çok yaklaşabileceğimiz nokta burası. Burada bile bu kadar zorlanıyorken gerçek hayat nasıldır bilemiyorum ki bunu hafta sonunda yüz tur boyunca yapıyorlar. Antrenman seanslarını, sıralama seanslarını düşünürsek F bir pilotlarına saygım zaten neredeyse sonsuz seviyedeyken tekrar arttığını söyleyebilirim iRacing sonrasında.
Şimdi E R S modunu tekrar aktif edebildim. Bakalım ne kadar geliştirebileceğiz. İlk virajda bayağı bir dışarıya taştık. Gerçek hayatta olsa yüzde yüz bu derece geçersiz sayılacaktı ama devam ediyoruz. Önceki turumuzda sıfır nokta iki saniye kazanmıştık. Şimdi sadece sıfır nokta bir saniye civarında bir kazanç söz konusu. Şöyle bir olay var. Yere basma gücü paketlerini değiştirdiğiniz zaman aracın kanat görünüşleri değişiyor ki bu inanılmaz. Gerçek F bir oyunlarında böyle bir özelliği yıllardır görmüyoruz. Yok zaten, hiç olmadı. Ama iRacing'de olması fazlasıyla güzel. En hızlı turu kaydedelim. Sonrasında tekrar bir göz atacağım o konuya. sıfır nokta dört saniye gelişimle geliyoruz ve aynı yerde yine arka tarafı kaybettik. Aracın arkası dağıldı. Kaza fizikleri konusunda da aşırı iyi bir hissiyat var. F bir yirmi ikinin sonrasında yirmi birin sürüşü iRacing'e göre çok daha kolay. Yani orada hızlı olup burada yavaş olmak biraz tuhaf hissettiriyor genel anlamda. Şimdi bakalım bu tura daha iyi başlamışken yine frenajı kaçırdık. Burada sıkıntı biraz daha benim pedallarımda. Fren pedalı bittiği için debriyajla fren yapmaya çalışıyorum. O da blokajlara neden oluyor gördüğünüz üzere. Ve şimdi bir de yüksek yere basma gücü paketiyle çıkış yapıyoruz. Bakalım daha iyi gelişim elde edebilecek miyiz? İlk viraja çok rahat girdi araç. Ama düzlükte vakit kaybedeceğiz. Frenaj konusunda bakalım viraj girişi nasıl? Daha stabil.
Güzel bir ivme yakaladık ama şimdiden vakit kaybetmeye başladık. sıfır nokta bir saniye civarında bir kazanç varken bayağı bir düşmeye başladı. Önceki yere basma gücü paketinde üç yüz on kilometreye kadar çıkıyordu. Burada üç yüze kadar çıkabildik maksimum seviyede. Ama üçüncü sektörde büyük olasılıkla avantaj elde edeceğiz. iki bin on sekiz Almanya Grand Prix'sinde de Mercedes benzer bir yol haritası izlemişti. Birinci ve ikinci sektörde Ferrari'ye göre yavaş kalmışlardı ama üçüncü sektörde çok kuvvetli bir Mercedes vardı yere basma gücü ayarından dolayı. Tamamıyla takımların tercih meselesi. Aşağı yukarı benzer bir derece çıkartabildik sanıyorum ve evet, son sektörde kendimiz adına en iyi dereceyi kaydettik ama devamı gelmedi düzlükte vakit kaybettiğimiz için. Genel anlamda medium yere basma gücü paketi, yani orta seviye bu pist için ideal gibi görünüyor. Çok hakim değilim, dediğim gibi hiç hakim olmadığım bir alan. Burası çok başka. Burada rekabet edebilmek, yüksek seviyede sürüş yapabilmek fazlasıyla zor. Ama bir iki hafta buraya ayırsak, ayarları falan çözsek daha iyi bir sürüş hissiyatı ve hız yakalayabiliriz. Şimdilik durum bu şekilde. Yine önümüzdeki günlerde iRacing tarafında içerik gelmeye devam edebilir. Duruma göre bakabiliriz. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdi sizi saf görüntüyle Mercedes W on iki ile baş başa bırakıyorum. Bunun gibi içerikleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Videoya da beğeni atarsanız güzel olur. Beni sosyal medya hesaplarımdan Twitter, Instagram ve Twitch hesabımdan da takip edebilirsiniz. Discord sunucumuzda mevcut. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.